Merhaba sevgili dostlar. Evet, bugün de önemli bir konuda birlikteyiz. Zinet Hanım, Atom Master'ım, sevgili Zinet Şeren yine önemli bir konu seçti. Güçlü sorular hazırladı. Bakalım nasıl bir konu seçmiş, nasıl sorular hazırlamış ben de merak ediyorum. Hoş geldin sevgili Zinet.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ben de merhaba diyeyim dostlara. E, bugünkü konumuz şöyle oldu. E, yine karşıma e, Instagram'da karşıma çıktı. E, sevgili saygım e, Osman Soyal'ın bir kısa bir yazısı. Çok önceden yazdığı tabii ki.
Evet, Osman Bey'den biraz bahsetmek isteriz aslında.
Evet, bahsedelim. Evet.
Ee, sen de yakından tanıdın, sen daha yakından tanıdın.
Evet.
Ee, ben de tanışma fırsatına sahip oldum. Adana topraklarında büyümüş değerli bir avukat ama avukat olmasının ötesinde e, ruhsal önemli bir görevli, değil mi?
Evet. E, yıllar önce, belirli yıllarda e, Ra öğretisi çalışması yapmıştık. Orada Adana'dan gelir, bizim grubumuzu destekler, bizi bilgiler verir. E, öylesine hem güzel yürekli hem de bilgili, üstad bir insandı. İnsandı diyorum çünkü kendisini e, bu pandemi döneminde, gerçi pandemiden e, kaybetmedik ama kaybettik kendisini. Onun için bu şekilde de bir onu yad etme oldu. E, ruhu şad olsun diyorum ve minnetle, şükranla, saygıyla, sevgiyle anıyorum kendisini.
Amin. Evet, bir şey daha onunla ilgili e, ifade edeyim. Facebook'ta, Instagram pek kullanmıyordu sanırım. Facebook'u aktif kullanıyordu ve bıkmadan, usanmadan bilgiler paylaşıyordu.
Evet.
Orada tabii bilgiler biraz ağır bilgiler, tabii yoğun bilgiler. Bıkmadan, usanmadan da sorulara cevaplar veriyordu. Dediğim gibi gerçek mesleği avukatlıkta, aktif avukatlıkta ama kendini bu yola adamıştı. Ruhsal e, uyanış yoluna, ruhsal bilgilendirme yoluna adamıştı. Kendisi gerçekten çok fedakarca e, çalışmalar yapan birisiydi. Ruhu şad olsun.
Evet, son anına kadar gerçekten hep dediğim gibi herkesin sorduğu sorulara bıkmadan, usanmadan yanıt verdi, cevap verdi.
Hı hı.
Dediğim gibi tekrar ruhu şad olsun. Şimdi onun yazısını karşıma çıkan ve bize de bugün konumuzu de olmasına sebep oldu.
Evet.
Şöyle diyor sevgili Üstad. Ana Hasat Büyük Geçiş Dönemi diye başlığı var yazısının ve devam ediyor. Saygıdeğer dostlarım, ana hasadın büyük geçiş sürecinde büyük yıkımların oluşabileceği konularında türlü söylentiler için senaryolar üretilmektedir. Bu şekilde yorumlar asılsız olduğu gibi ilahi mekanizmanın yüksek icra programlarına müdahale anlamına gelmektedir. Hiçbir şekilde bu icrasal program akışına çekirdek dünya üzerindeki görevli bilinçler müdahalede bulunamazlar.
Görev aktifliği sadece verilen talimatlar doğrultusunda yerine getirilir. Bu konuda senaryolar üretmekten ve de sınavları başarmış ve başaracak olan bilinçlerimizi teşebbüse, yani şaşkınlığa düşürecek, ürküntülerine yol açacak söylentilere katılmayıp itibarda göstermeyiniz demiş.
Evet, burada çok güzel özetlemiş aslında. Hep e, bazı videolarımda bahsediyorum. E, bu dünyayı yok etmeye çalışan, bilinçli olarak yok etmeye çalışanlar olduğu gibi bu dünyada ve dünya dışından da bunun tesirleri, odakları olduğu gibi maalesef ruhsal görevli, spiritüel e, adı altında e, insanlığı buna yöneltenler de var. Geçmişte de oldu, hala var. Efendim işte iki bin yılında dünya e, yok olacak. Yok iki bin yılı tutmadı. iki bin on ikide işte meteor çarpacak, şu olacak, bu olacak. Yok o da tutmadı, ertelendi. Hep e, negatife, yok oluşa e, insanlığı yöneltmeye çalışan görünürde spiritüel, ruhsal görevli e, kimlikler, kimlikler olduğu aşikar. E, burada e, Üstad Osman Soyal çok güzel vurgulamış. Bu uygun değildir. E, insanlığı bu kaosa sürüklemeye yarar. Hatta bunu Hollywood e, filmleri biliyorsunuz çok e, konu yaptı, yapmakta. İşte Armageddon, odur budur, e, kıyamet senaryoları e, gibi bu anlamda. Tabii ki korkuya dayalı ve yıkıma dayalı, kaosa dayalı e, bu bilgiler de yine maalesef diyorum çok prim yapıyor. Bazen Zinet Hanım'la konuşuyoruz. Ya e, pandemi döneminde canlı yayınlar çok arttı. E, pek çok insan canlı yayın yapıyor. Yeni yeni insanlar. Ve baktığımızda şu olacak, bu olacak, zombiler gelecek, bilmem ne olacak falan böyle bir e, korkuya dayalı, korku pompalayan canlı yayınlar, bilgiler acayip reyting yapıyor. E, filmlerde de öyle bildiğiniz gibi bu insanları bir şekilde tetikliyor. Bu uygun değil ama maalesef böyle. E, bizlerin uyanık olması gerekiyor. Yani bizlerin, e, öz görevlilerin, ışığın tarafında olanların çok daha yoğun çalışması gerekiyor.
Evet.
Çünkü çok insan oradan oraya savrulur durumda.
Ve çünkü hocam özgörevli olduğumuz olan kişilerin birebir yansıması var. Herkesin öyle ama o tabii ki daha kapsama alanları geniş.
Hı hı.
O nedenle özgörevliyim diyenler veya bunu hissedenler, o yolda ilerleyenler, ilerleyenler çok daha dikkatli olmalı bu konuda.
Kesinlikle.
Evet.
Çünkü eğer sen bir daha önceki, geçen haftaki, birkaç hafta önceki neyse özgörevli videomda bahsettiğim gibi özgörevli kimdir? Bu yaşama enkarne olmadan önce getirdiğin kontratta ışığı, titreşimi yükseltmek, barış, sevgi, huzur, insanlık için çalışmak adına söz verendir özgörevli.
Bu yaşamda, bu enkarnasyonda zorluklar yaşamış. Büyük ihtimalle ben kendi adıma yaşadım sağlık anlamında e, duvara toslamış ama sonra güçlenmiş ve görevini ifa edendir özgörevli. Onların çok daha farkında olması gerekiyor. Çünkü yoldan geçen vatandaş bunun farkında değil. Hani ondan üstün o haşa, ondan üstün olduğumuz anlamında demiyorum ama o zaten onun gündemi farklı. Yani o bunların farkında değil. Ama bir özgörevli ışığı yükseldikçe, hani e, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin güzel bir sözü var. İmanı yüksek olanın e, e, şeyi ağır olur, yükü ağır olur diyor. Ona benzer bir şey. E, ışığı yüksek olanın, imanı e, yüksek olanın. E, oradan saldırılar oluyor. Çünkü sen bir özgörevlisin. Senin yapacağın çok şey çok büyük fark yaratabilir insanlık adına. Oradan o şeytani odaklar, negatif odaklar e, saldırı yapabiliyor. Robotik sistemler, daha önce de videolarımda bahsettim, sana saldırabiliyor. E, bunu bedensiz varlıklar da bunu yapabiliyor. O yüzden çok uyanık olmak lazım, çok dengede olmak lazım. Hep ışığın tarafında yoğun çalışmalar içinde bulunmak lazım ve bunu istikrarlı bir şekilde yapmak lazım. Böyle bir heves gibi, işte bir çalışmaya katılayım, hadi bakayım bir enerji alayım, şifalanayım gibi değil. Bunun bir yol olması lazım.
Evet, bunu da yol edinmek gerekiyor tabii ki.
Hı hı. Bu anlamda.
Buradan şuraya geçebilir miyim? Hani neye odaklanırsak o büyür diyebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
E, şimdi depremdir, susuzluktur, ne bileyim cinayetlerdir, şudur budur. Ya onları konuştukça, üstüne düştükçe tabii ki bazı uyarılarda bulunmak gerekir ama fazlaca konuştukça da ne diyorsun hocam? Bir de onları, değil mi?
Tabii korkuya odaklı bir toplum yarattılar.
Evet.
E, bunu hem bedenliler hem de bedensiz odaklar bunu gerçekleştiriyor. Korkuya odaklı. Burada insanı korkuyla tutsak etmeye çalışıyorlar. İşte Covid, ben başından beri söylüyordum. Covid on dokuz işte e, bir laboratuvar ürünüdür, İnsan yapımıdır diyorum. Şimdi onunla ilgili belgeler açığa çıkmaya başlıyor. Ama fark etmiyor. Hayır da şer de Allah'tandır. Allah istemese yaprak kımıldamaz ya. Ama işte insan onu dönüştürmek durumunda. Demek ki kolektif bilinç onu yaratmış ki onu dönüştürmek adına yaratmış. Bu, bu anlamda e, çok tetikte olmak lazım. Korkunun esiri olmamak lazım. Neye odaklanırsan onu yaratırsın. Dediğin doğru. Ve sen yaşamında neye odaklanıyorsun? Işığa, barışa, Yaradan'ın sevgisine, Yaradan'ın gücüne mi odaklanıyorsun, yoksa bir takım şeytani odakların e, manipülasyonlarına mı, korkularına mı, kaygılarına mı odaklanıyorsun? Bunun farkında olman gerekiyor. E, diğer taraftaysan işin zor. Orada o dipsiz kuyu gibi oraya çekilirsin ve bir süre sonra o karanlıktan çıkmak çok daha zor bir hale gelebilir. Bakın korkutmuyorum ben burada, tespit yapıyorum. Gerçekten ama işin zor bu anlamda. O yüzden diyorum ki e, Tam bir iman içinde Yaradan'la bir ve bütün olmak adına o yolculukta muhakkak hayatınızda e, çalışın. Hayatınızda çalışın. Ruhsal çalışmalar yapın, ibadet edin ama hep Yaradan'ın o gücünü hissederek bunu yapın.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bu konuda daha çok konuşacak şey var ama <laughs> süremiz bu kadar.
Evet. Bir başka bir başka videomuzda daha da bu konuyu açarız isterseniz.
Evet, teşekkür ederim.
Evet. Ee, teşekkürler Zinet Hanım. Sevgiyle kalın, sağlıklı aşkla yaşayın.
Ben de teşekkür ederim.